Demokrasi kültürü dediğin şey üniversitede gelişen bir şey. Üniversite dediğin özgürlük ortamı. Fikirlerin çarpıştığı yer. İşte özgürce kendini ifade ettiğin yer. İşte bunu bence çok etkili, güzel şekilde kurmaları bence İngiltere üniversitelerinin en büyük başarısı diyebilirim. Bunu çok iyi kurmuş.
Hocam bu dışarıdan gelen öğrenciler için burs imkanları hakkında konuşalım.
E, burs imkanları ne yazık ki çok fazla yok İngiltere'de. Yani açıkça söylemem gerekirse bu e, burs imkanları ben gördüğüm kadarıyla Kuzey Amerika'da, Kanada'da ve Amerika'da çok daha önde. Yani eğer böyle bursumla doktora yapayım, e, bursla okuyayım diyorsanız böyle Amerika'da ya da e, Kanada'da bu tür şansların çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü orada imkan da çok. Yani finansal imkan da çok. Üniversitelerin finansal bağımsızlığı da çok çok önde. Çok e, orada çok büyük paralar dönüyor. Üniversitelerin bütçeleri çok büyük orada. İngiltere'nin tipik bir üniversitesinin, Oxford'u, Cambridge'e ayrı büyükleri bir kenara atıyorum tabii, beş on katı en az Amerika'daki bir üniversitenin bütçesi. Bazılarında yirmi otuz katı hatta. Harvard gibi yerlerde. Dolayısıyla bu üniversitelerin çok fazla burs imkanı var. Ee, ve çok fazla sana seçenek tanıyor. Dolayısıyla ben eğer burs istiyorsan e, önce Kuzey Amerika'daki şartları zorla, oraya git derim yani. Çünkü orada çok fazla imkan var. Sen çok iyiysen hele dünyanın en iyi üniversitelerine gidip inanılmaz sana ön, önün açılabilir yani. Ve burslu şekilde bunları yapabilirsin. Kuzey Amerika'da çok daha iyi bu imkanlar. İngiltere'de ne yazık ki bu kadar iyi değil. E, bunun da sebebi üniversitelerin imkanı az yani. Üniversiteler kendilerini bir şekilde döndürmek zorundalar. E, ve para kazanmak zorundalar. Yoksa e, şey eriyor. Yani e, hani bu şeyi döndürmeleri gerekiyor. Çok büyük bütçelerle uğraşıyoruz biz yani. Dolayısıyla e, ne yazık ki en büyük bütçedeki kalemler, gelir kalemlerinden biri de uluslararası öğrenciler. Dolayısıyla İngiliz üniversiteleri uluslararası öğrencilere bir gelir kapısı olarak bakarlar ekseriyetle. Ve öyledir de hakikaten. Dünyanın her tarafından en iyi öğrencileri almaya çalışıyoruz, evet. Ama dünyanın her tarafından en iyi öğrenciler dünyanın parasını ödeyerek geliyorlar <laughs> buraya. Öyle de bir şey var yani. Ve bu dev bir endüstri. Özellikle Business School'dan ben bunu konuştuğum için Business School'lar para üretme makinesidir yani bizim. Ee, bizim üniversitede mesela bütün üniversite zarar etse bile bizim Business School bir şekilde o zararları kapatır. <laughs> Yani biz kapatıyoruz hep o zararları. Onun da sebebi mesela bu sene bizim altı yüz elli öğrencimiz var. Master öğrencisi. Makine gibi tık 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 altı yüz elli öğrenci. Düşün. Bunlar dünyanın her yerinde, Hindistan'dan, Çin'den, Hindistan'dan yüz elli öğrencimiz falan var yani. Çin'den iki yüz öğrencimiz falan var. Düşün, böyle dünyanın her yerinden öğrenciler gelmiş.
Ve bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Kendilerini yetiştirmeye çalışıyorlar. Bütün ailelerinin birikimlerini falan buraya getiriyorlar. Düşün ki yani. Dolayısıyla e, burs imkanı az, yok değil ama var. Sen çok iyisen gene, gene e, mesela bizim master'da, mesela benim bildiğim öğrencilerimden böyle on, on, on iki öğrencim en az bildiğim kadarıyla benim öğrencilerimden bursla geldi yani. Dolayısıyla bursla gelenler de var. E, ve ha, bu, bu tür imkanlar hatta diğer Londra üniversiteleri daha da çoktur eminim yani. E, dolayısıyla bu şartları muhakkak zorlayın, muhakkak vardır. E, başvururken sana bu, bu bursa da başvurma imkanı veriyor. Yani başvurularını yaparken bursa da ayrıca başvuruyorsun. O bursa başvuruyu çok detaylı, güzel yapmanızı tavsiye ederim ben. Yani şey, normal başvurun kuvvetli olsun, bursa başvurun daha da kuvvetli olsun. Yani o, çünkü o başvuranların havuzu içerisinden seçiliyorsun. Ee, ve mutlaka bence başvurun burslara da. Yani burs nasıl olsa çıkmaz demeyin. Belli olmuyor yani. Çıkabilir. Bu tamamen havuza göre, başvuranların kalitesine göre şekilleniyor. Ve bir sürü üniversiteye başvurmanızı tavsiye ederim. Tek üniversiteye değil de en az beş altı yere. Böylece şansınız daha fazla olur. Bir de e, böyle rankinglere bakıp en üstten, biraz biraz ortadan, biraz orta üstten falan gibi. Yani hepsinden biraz başvurmak gerekiyor. E, çünkü e, bazen sen çok iyi olsan bile e, başvuranlar çok fazlaysa sen gene elenebiliyorsun. Yani. E, şansın yaver gitmeyebiliyor vesaire. Bu iş başvuruları gibi yani sen ne kadar iyi olursan ol, eğer senden daha iyi, daha tecrübeli, daha renkli, daha karizmatik, daha başarılı aday varsa o öne geçiyor. İş hayatında da böyle. E, üniversitede de böyle. Yani. Bütün o paketinin her yönünün güçlü olduğu adaylar var mesela. Ve onlarla yarışmak daha zor oluyor genelde. Sen uluslararası öğrenci olarak geldiğin için kendini daha fazla ispatlaman gerekiyor yani. Yani orada işte İngilizcen de mükemmel olmalı, yazdığın mektuplar çok iyi olmalı, statement of purpose çok iyi olmalı. Neden başvuruyorum, nereden geldim, nereye gidiyorum, amaçlarım ne, ideallerim ne, bunları çok güzel anlatmalısın yani. Orada işte bütün edebiyatını falan parçalayacaksın, konuşturacaksın İngilizceni, e, ideallerini, ne yapmak istediğini, neden özel olduğunu, hangi badireleri atlattığını, hangi problemleri çözdün, nereye varmak istiyorsun, bunları güzel anlatabilirsen o zaman diyor, diyor ki başvuru komitesi, aa, bu çocuk çok iyi yani. Bak, bu çocuğu kaçırmayalım, alalım mutlaka. Offer geliyor sana orada. Burs da geliyor. Yani birçok şeyde. Hani burs, burs imkanları da artıyor yani. Sen çok iyisen yani. Dolayısıyla bu sefer şey oluyor. Sen aralarından seçiyorsun hatta. Bizde mesela şey olduğu da oluyor. Mesela U E A kabul ediyoruz biz öğrencileri. Çok çok iyi mesela.
Sonra daha iyi mesela daha iyi bir üniversite Londra'da, adını vermeyeyim. <laughs> Onlar da teklif veriyor. O zaman öğrenci onlara gidiyor mesela. Yani çünkü biz mesela on beşinciyiz mesela. Ama Londra'daki ilk beşte mesela. Anladın mı? Mesela eşim U C L'de çalışıyor. U C L'in şeyini de biliyorum orada. U C L mesela Dünya Ligi'ndedir yani. Dünyada ilk onda falandır. Dolayısıyla mesela öğrencilere hem U C L'den teklif gitti diyelim, hem U E A'den teklif gitti. O zaman U C L'e gider yani. <laughs> Kaptırıyoruz o zaman. İyi yetenek. Anlatabiliyor muyum? Ama mesela U E A'de sonuçta dünyada yüzde birdeyiz yani kardeşim. Hani şeyde değiliz yani. Hani tamam on beşinciyiz İngiltere'de. Çünkü çok fazla rekabet var yani. İlk ona girmek inanılmaz zor burada. Düşünsene ilk onu. Cambridge'ler var, Oxford'lar var, U C L'ler var, Imperial'lar var. Ee, Londra'nın üniversiteleri zaten inanılmaz güçlü. Edinburgh'lar var, Dur- Durham'lar var. Hepsi bunların çok kuvvetli üniversiteler. Warwick var, bilmem. He, saysan hepsini zaten hepsi Dünya Ligi'nde yani. Ve dünyada böyle ilk yüze bir bak. İngiliz Üniversitesi acayip çok fazla İngiliz Üniversitesi var yani. Ee, ve o, o rankingleri kolay kolay değiştirmek çok zor yani. Biz uğraşıyoruz mesela. Niye biz daha çok uğraşıyoruz? Çünkü hırslıyız. Daha üst lige çıkmak istiyoruz mesela. Onun için mesela öğrenci çekmek için daha aslında öğrenciler için daha güzel imkan sunuyoruz biz yani. Çünkü mesela Cambridge yani sekiz yüz elli senelik okulum ben diyor yani. Hani ben ne takacağım diyor. Yani zaten başvuruyla ilgili bir şey yok ki adamın. Bin kişiden bir tane seçiyor zaten mesela yani. Nasıl hani zaten orada yani hani kabul almak zaten çok zor yani. Ee, ve her şeye bakıyorlar vesaire. Ama mesela U E A'de biz mesela gerçekten öğrenci odaklı olmaya çalışıyoruz. Gerçekten öğrencilerimizi memnun, mutlu etmeye çalışıyoruz yani. Ee, ve gerçekten kaliteliyiz yani. Onun için mesela bazen hep böyle en tepede Oxford, Cambridge bir tek falan diye düşünmemek gerekiyor yani. Biraz daha böyle esnek düşünüp ya yenilikçi, atılımcı, öğrenci dostu hangi üniversiteler bir bakın yani. U E A mesela öyle bir yer. Çok pozitif bir yer yani. Hatta ben şöyle söyleyebilirim. Diğer böyle çok iyi üniversiteleri de gördükten sonra çalışma ortamı bakımından ben çok iddia ediyorum. İngiltere'de en pozitif yerlerden bir tanesi. İlk onda falandır bence U E A. O kadar iyi bir üniversite ki. Yani çalışma ortamı, ben bir sürü üniversite ortamı gördüm. Bazıları çok toksikti, isim vermeyeceğim. Ee, gerçekten e, U E A ortam kalitesi olarak inanılmaz pozitif bir yer ve ben çok mutluyum bunun için. Herkes inanılmaz yardımsever, e, hocalar inanılmaz iyi, e, u, inanılmaz uluslararasıyız. Bizde mesela bir hoca toplantısı olur, yirmi kişidir. E, İngiliz bir ya da iki hoca vardır yani. <laughs> Diğerleri hepsi Ya Türktür, ya Yunan'dır, ya işte İspanyol'dur, e, ya e, efendime söyleyeyim e, Alman hocalar vardır, ne bileyim e, şey vardır, İtalyan hoca çoktur vesaire. Hepsi hep beraber çalışırız yani. Ve o çok eğlenceli, güzel bir ortamdır öyle olunca. Yani zaten Akdeniz havzası, Akdeniz insanı birbirini buluyor zaten. Yunanlarla falan iyi çalışırız biz. Kafalar aynı çünkü. İtalyanlarla iyi anlaşırız. Aynı kafalar çünkü. O da Akdeniz insanı. Onun da kafa aynı çalışıyor yani. <laughs> Dolayısıyla her milletten böyle en iyilerle çalışıyorsun düşün ki. Ee, orada mesela şeyleri takmıyoruz çoğu zaman İngilizleri. Ya sen dur dur sen şimdi <laughs> şey yapma. Azınlıktasın şimdi biz. Anlatıyor muyum? Hani zaten e, hani çok demokratik güzel bir ortam var. Onu demek çalışıyorum. İngiltere'nin bence en güzel kısmı bu akademik e, çoğulcu ortamı ya. Yani ben hiçbir zaman mesela Türk olduğum için burada işte bir yabancı gibi hissettirilmedim hiçbir zaman. Ya da ikinci bir vatandaş gibi hiçbir zaman e, göçmen gibi hissetmedim yani üniversite ortamında. Tam tersine böyle önümde her tür imkan açıldı. Kendi ülkemin vermediği imkanları acı şekilde söylüyorum ki İngiltere'deki üniversite verdi bana. İngiltere'deki kurumlar verdi. Ve İngiltere ülke verdi yani bu ortamı bana. Ve bu, bütün o özgürlüğü yüz katı yaşıyorsun burada düşün ki. Yani dersimin içerisindeki hiçbir harfe dahi kimse karışamaz, asla karışamaz. Dekan dahi karışamaz. Tek bir laf edemez bana. Ve e, notları nasıl vereceğimden tut da derslerimin her slaytın içeriğine kadar yüzde yüz ben karar veririm. Kimseleri de dinlemem. Ve yüzde yüz otorite de benimdir. Benim özgürlük alanımdır. Kimseyi de sokmam bu alana. Bak bu çok önemli bir şey bu dediğim. Bu, böyle olunca sen dünyanın en iyi dersini ben vereceğim, girişimci gibi düşünebiliyorsun işte o zaman. Ben kendi ekosistemimi kuracağım diyebiliyorsun yani. Öyle bir ders açacağım ki dünyanın en iyi dersi olacak diyebiliyorsun yani. Ve üniversite güveniyor sana bu konuda. Sen nasıl istersen biz sana güveniyoruz diyorlar. Her tür imkan senin. Al. Yeter ki böyle orijinal güzel öğrencilerimize katkı getir. Çünkü onlar da biliyor. Öğrencilerin hayatına ben zenginlik getireceğim. İnanılmaz katkı ürettireceğim. İnanılmaz hayatlarını dönüştürecek bir deneyim olacak. Ve öğrenciler gerçekten de çok memnun kalıyorlar. Bunu biliyorlar. Üniversite de biliyor. Onun için yüzde yüz özgürlük alanı, her şeyi nasıl istersen yap diyorlar yani. Bütün yetki senin, etki senin, hepsi senin yani. İşte bu özgürlük alanından dolayı ben buradaki sisteme aşık oldum yani. Onun için hiçbir yere gidesim yok. Ben Amerika'ya da gitmem yani. Niye gideyim? Niye o strese gireyim yani? Publish or perish. İlla yayın, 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 yayın diye böyle. Yayın çıkarmazsan ikinci vatandaşsın. E, e, işinden elini alıverirler yani. Burada halbuki benim iş garantim var. Kimseye hesap vermek zorunda değilim.
Almışım tenure'ümü yani. Te, te, Amerika'da tenure derdi o kadar büyük bir dert ki. Sen çok iyi yayınları yedi sene içerisinde çıkartmazsan hayatın kayıyor. Kadro alamıyorsun, kadro. Kadro vermiyor sana. Ve bunun getirdiği stres, iş yükü bilmem ne, bir sürü genç dima heder oluyor yani. Ben niye öyle bir şeye gireyim ki? Kanada da aynı şekilde. Yani çok zor tutunmak yani. İngiltere ben benim şeyim, deneyimim bu açıdan daha insani. Daha fazla özgürlük imkanı veriyor ve daha fazla inovasyon üretme imkanı veriyor. Az kaynakla, kısıtlı kaynakla biz inanılmaz yenilikçi güzel şeyler yapıyoruz. Ya mesela bir Babson'la yarışamıyorsun, tamam mı, bazı açılar. Mesela Amerika'da bazı college'lar var, bazı üniversiteler var. Efsane ya bunlar yani. Mesela gittiği zaman bütün ekosistemi kuranlar bunlar. M I T'ler, Harvard'lar bilmem ne. Mesela Babson College'a bir gidiyorsun. Girişimcilik okuyacaksın. Dünyanın en iyi yeridir Babson College. Bilenler bilir mesela. Girişimci ekosistemi yetiştirir orası. Mesela bir ders var, ilk girişimcilik dersi. Sana hemen üç bin doları verir. İlk günden <laughs> bu ders, bu derste. Seneye kadar bir senen var diyor. Bu işini kuracaksın bu üç bin dolarla. İşini kuracaksın, büyüteceksin, satacaksın. Ürünlerini çıkaracaksın, satacaksın. Online satışını yapacaksın, büyüteceksin. Ee, bir sene dolmadan üç bin dolardan daha çok daha fazlasını kazanacaksın. Bu üç bin doları da bana geri vereceksin diyor. Sene. Bir senen var. Bak bu nasıl bir ders? Düşünsene. Sen mesela yüz tane kitap oku girişimcilikle ilgili. Hiçbir tane, bir tane olmaz yani. Bu dersi alırsan ama hayatın değişir. Çünkü yapmak zorundasın. Cash parayı verdi sana. üç bin dolar aldı. Yapmak zorundasın orada. Hayatın içinden şirketini kurma, bütün öğrendiklerini uygulamak zorundasın yani. Anlatabiliyor muyum? Hani bu tarz inovasyonları yapabiliyorsan eğer üniversite ekosisteminde, o zaman kimse seni tutamaz. Ki bizde bu kadar imkan da yok. Onu söylemeye çalışıyorum. İmkanlarımız kısıtlı yani. Hani buna rağmen bir sürü ben mesela öğrencilerime şirket kurduruyorum. Bir sürü egzersiz yaptırıyorum. İşte sürekli e, kendi içeriklerini oluşturuyorum. E, kendi kitabını yaz, kendi işte YouTube'unu kur, kendi TikTok'unu, kendi firmanı kur, kendi ürünlerini çıkar. Deli deli şeyler yapıyoruz ya. Bu hafta mesela diyorum yüz on bir pound kazanmanız lazım ekstradan. Ne yapacaksınız? Bir sürü fikir ürettiriyorum. Sınıfa kabak götürüyorum. Bu, bu kabağın diyorum değerini arttıracaksınız. Hadi bakalım. Nasıl arttıracaksınız? En az elli tane fikir istiyorum sizden. Böyle her derste bir atraksiyon yani. Hani böyle e, hayatında göremeyeceğin atraksiyonu ben dersimde yaşatıyorum sana kardeşim. <laughs> Yani hani, ve öyle bir şey hazırlıyorum ki ben olsam bu dersten Alabileceğim her şeyi, hepsini paket şekilde, hepsini dersime yükledim yani. Bir öğrencinin A'dan Z'ye ihtiyacı olan alabileceği yaratıcılıkla, hayal gücüyle, zengin düşünmeyle ilgili, işte girişimcilikle ilgili, iş hayatının geleceği, teknolojiyle ilgili, işlere, iş başvurularıyla ilgili ne varsa yani bütün becerileri kazandırmaya çalışıyorum yani. Düşün. Hani o kadar enteresan bir ders oluşturuyorum ki. Bunu gel yap bakalım mesela. Hani şeyde. Ee, nerede yapacaksın? Nasıl yapacaksın yani? Böyle bir hangi üniversitede böyle bir özgürlük ortamı olacak yani? Kolay değil yani. Hani bu şeyi kurabilmek, bu ekosistemleri. Ben bu ekosistemleri kurana kadar göbeğim çatladı yani. Senelerce emeğim var benim orada yani. Dünyanın en iyi derslerini oluşturayım diye e, ve defalarca deney yanıla, deney yanıla seneler içerisinde imbikten geçire getire bunları bu hale getirdim yani. Ve bu dersleri binlerce kişiye verdim yani. Binlerce kişiye. Ta McGill'den, Kanada'dan getirdiğim deneyimleri süzerek yani yıllar içerisinde birikimlerle daha iyiye taşıyarak Boğaziçi'nde de ben bir sürü ders açtım yazdım. Orada da bir sürü öğrencim oldu yani. Bütün bunları iyileştirerek, yıllar içinde geliştirerek çok iyi bir yere getirdim. Ama bütün bunlarda ben e, üniversiteye borçluyum yani. Yani bütün bu e, zenginliği e, ve bu tahayyülü, bu hayal gücünü bana bu özgürlük ortamı sağlıyor. Onu demeye çalışıyorum. Yani bu özgürlük ortamı olmasaydı bu e, kendimi tamamen pozitif hissettiğim, hiçbir şekilde ayrımcılığa uğramadığım bir yer burası. Dolayısıyla kafamda böyle ideoloji derdim yok. Kafamda mesela işte şucuymuş, bucuymuş, şu partiymiş, bu partiymiş, şu siyasetmiş, bu siyasetmiş, işte şu, şu, şu kesimmiş, bu kesimmiş. Bana ne? Bunlarla enerjim gitmiyor ya. Yani bunlara enerji harcamamak ve bütün olayın senin bilim ya da işte verdiğin dersler, eğitim. Bu çok büyük bir lüks ya. Hayatta o kadar bence insanın sahip olabileceği en büyük lüks yani. Bir de coğrafya kader midir? Kaderdir yani. Gel Türkiye'de yap böyle bir şey. Eskiden ben çok idealistim. Boğaziçi'nde hoca olacağım, Boğaziçi'nde hoca olacağım. Gel ol bakalım, hadi yap bakalım. E, gençken naif de oluyorsun bir de, idealist. İlla döneceğim. Hocalarıma da söz verdiğim de olmuştu yani. Ben istiyorum gelmek hocam bilmem ne. Ee, sonra dedim gelemeyeceğim yani, kusura bakmayın. Bir yerden sonra gelmeyeceğim yani ve de. Nasıl geleyim yani? Yani anlatabiliyor muyum? Çok acı bir şey bu ülkem adına. Çok ve bunları üzülerek söylüyorum yani.
Ama öte yandan hayatlar kısa. Yani hayat çok kısa ya. Geldin gidiyorsun, tamam mı? Öleceksin yani. Bir, hiçbir şey anlamadan bir bakmışım kırk, kırk, kırk üç yaşımı doldurdum ben. Bir bakmışsın e, yarın öbür gün yaşı ne kadar yaşayacağım belli değil yani benim. Yani şu hayatta ben hoşuma giden, zevk alarak yaptığım, insanlara da en fa- fazla fayda sağlayabileceğim iş ne? Hocalık. Bu hocalığı nasıl yaparsam en verimli, en güzel şekilde yapabilirim. Bunun sistemi belli. Bu sistemi bana kim vermiş? İngiltere'deki üniversite vermiş. İngiltere'deki üniversitelerim vermiş. Yani. İngiltere'deki üniversitede niye çalışıyorum? Bu kadar zevkle çalışıyorum. Ee, uğraşarak, ekstra gayretle çok iyi yapmaya çalışıyorum. Niye? Severek yapıyorum ya. Severek, böyle hakikaten hoşuma gidecek tarzda. Böyle dünyanın en iyi dersini vermeye uğraşıyorum. Niye bu kadar uğraşıyorum? E çünkü bu ortamı, bu özgürlük ortamını bana vermişler yani. Güvenmişler bana yani. Ve güveniyorlar yani. Bu çok büyük bir şey yani. Ve sen bunu dünyadaki her background'dan gelen, her kültürden gelen herkese açıyorsun kapılarını. Düşünsene, bu çok büyük bir şey. Ülke için en büyük zenginlik kaynağı. İngiltere normalde çoktan batmıştı yani. Her şey kötüye gidiyor. Ama gel gör ki üniversiteler, işte bu özgürlük ortamı bu ayakta tutuyor bence. Uluslararası gelen yetenekler ayakta tutuyor bu ülkeyi. Bu, bu ülkeyi göçmenler, bu uluslararası işte yetenekler, zehir gibi çünkü bu yetenekler. Londra ekosistemini ayakta tutan uluslararası yetenektir yani.